Merhaba kudeşla. Bak. Katik. Bak. Hop. Hop.
Bugün parkur yapacağız.
Bak gördün mü beni? Bak gördün mü? Hop hop. Dur. Hop.
Ya ben bir parkur.
Ya sen bakmayınca yapıyorum. Bak şuna. Hop. Gördüm. Kıpıyor bak.
Lan bu ne lan? Etrafımızda kuşlar uçuyor.
Hadi ben onlaştırıyorum işi bak. Rip. Hop.
Wireless çalışıyor.
Gördün mü? Onlaştırdım. Neredesin ya sen? Hadi pembe şey değil. Hadi sana yetişirim mi? Ben bile gol yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bunu. Aa yanıma düştüm. Bak ben terk yapıyorum bunu. Terk.
Allahu Ekber.
Kıya başladı. Ön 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 kıya başladı.
Allahu Ekber.
Ve bak şimdi. Bu.
Allahu Ekber.
Ben yaparım.
Hop.
Allah.
Bak hızlıca giderek yaptım. Kıyanmadım bak. Tamam koş. Beni yenen kalkanı.
Ben seni kimse yenemez.
Bekliyorum hadi. Hadi hadi. Çıkabilir misin lan bunu?
Allahu Ekber.
Bak bu sahte ama ya yapamıyor. Bak göstereyim. Bak tam şu çizgiyi bak.
Aa bak yaptım.
Bak ontan buraya gelince.
Yaptım yaptım çıktım.
Ama tam ontan buraya bak ontan gelince karaya çevirip zıpla. Bak yapıyorum akın on. Hop. Tam yaptım.
Ben onu yaptım işte.
Yaptım çok bak. Bak tam karakterin göbeğine gelince o ontadaki şey zıpla. Göstereyim karaya çevirip zıpla. Geldin mi?
Dur geliyorum.
Ah dur seni gördüm bekle ben geliyorum. Şu hızı almayayım da. Aldım. Bak. Akın bak bana.
Aa yaptım.
Bak bana.
Zıpladım.
Bak ben direkt üstüne de çıkıyorum.
Aa zıpladım çıktım. Zıpladım düştüm ama.
Gel bak bana. Geliyor mu? Eh geliyor. Geldi. Bak. Akın. Ah, dur.
Rüzgar.
Yap. Tam o karakterin göbeğine gelince zıpla. Ama kargayı çevirip zıpla. Ya.
Yaptım düştüm. Ben yapıyorum düşüyorum ama.
Ama ben yapıp en onda kalıyorum. En düşmüyorum. Bak kalmadı. Hop. Dur şuraya geleyim. Zıpla.
Allah'ım sana hamdolsun, sana şükür, sen varsın, sen yoksun, sen varsın, sen varsın.
Sen benden ne yap? Kaleci yapamıyorsan şöyle yap. Buraya gel. Direkt şöyle atla.
Aa, harbi şöyle öyle bir şey varmış. Ben de öyle bir şey düşünüyordum ha.
Tamam lan. Lan. Onu gon yapıyor kan. Şurada ancaman.
Bu arada uçma, ben bir tane uçma biliyorum. 2 nokta.
Bak gel. Bak geldim.
Yok.
Tam. Bak geldim zıplayacağım. Bak.
Ya olmadı.
Kod yaptım. Ama olmuyor. Öyle şeyden çıktım. Bir de ayak banda çıkacak mı? Kanka kodunu yak. 2. Yok bende çıkmıyor. Bak şimdi. Hop zıpladım.
Haydi 10 dakika bitti.
Daha 5 dakika olmadı.
5 dakika da oldu, 10 dakika da oldu hadi.
Dur sana bir şey göster.
Gökte.
Tablet bana lazım hadi.
Bak bir.
Bak.
Fradmin var ya. Hani.
Evet.
Sen kalkan öğrettin. Şu oyunu hatırladın. Sen bana kalkan öğretmiştin. Bak şu.
Hatırladım, hatırladım.
Onda uçacağım. Uçayım mı?
Uç.
Gir. Bak bak.
Ben zaten biliyorum uçmayı. Niye öyle diyorum ki? Videomdan öğrendi değil mi?
Kalkanı mı?
Hayır, uçmayı.
Yiyor canım.
Kesin.
Bak. Şimdi bak. Bana bak.
Bırakma.
Bak.
Biliyorum, biliyorum. Ama biliyorum.
Kalkan da açıyorsun, çok pro oluyorsun.
Bak ben kargayı kanlayarak gideceğim.
Ben parkurdayım ha. Chat'e bakmıyorum ama. Chat'e bakmam. Gittiğimde chat'e bakmam.
Rüzgar.
Ne?
Bak babam 5 dakika müsaade vermiş ha.
Ne yapıyor? 5'te yatıyorlar mı?
Evet uyuyorum.
Ha, herkes evine mi? Herkes uyuyor mu? Ay güzel.
Hayır gidiyor, tableti bırakıyor diyor.
Ne toplantısı oğlum?
Last 5 minutes ya, duydun mu?
Last Life Nisa duydun mu? Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani iyi geceler çocuklar, yatın demek. Ateş var mı senin cepte?
5 var mı? Ne var? Nerede içeceğiz biz bunu?
Şurada içmeyeceğiz mi?
Vatandaşlar var burada.
Zaten buraya mı geliyor? Neden gelecek oğlum? Buradan gider gel. Bir şey olmaz.
O zaman kapıyı kapat.
Bak şimdi. Hop. Kendim yanındayım. Kod yakayım mı?
Ya ben yazarım kodu.
Gel kalk lan. Gel. Çık buraya gel. Hayır yanındaki benim ha. Düştüm. <laughs> Aşağı düştü. Geliyorum. Aa buraya çıktım.
Aa bak nereye çıktım. Böyle yaptım. Buraya zıpladım, kamerayı çevirdim çevirdim çıktım. <laughs> Zıplayarak.
Hangisiydi?
Zıpen. M yapacağım ayrıca. H değil. Şimdi M boşluk H yapayım. Bak ona bak bak. Ripen yap ama R şu. Boşluksuz ripen. Ripen. 3 ne ya? 3 yaparsa böyle oldu karakter. Git 3 yaptı ya. Bacon yaptı kendini. Bacon. Cihan. M olacak. Tamam. H. Ripen. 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 3 değil. Tamam. Tamam oldu.
Aa, bu sefer tam karakter oldum. Tam aynısı.
Tamam gel hadi. Tamam bak benimle aynı. Şu kafana şey yap. Pembe şey tak gel.
Adama bak. Robux'u yok. Gördün mü?
Ben yapıyorum.
Robux'u yok. Robux.
Bak yapıyorum.
Roblox.
Bak yapıyorum. Benim o.
Robot yap.
Yapamıyor ya. Bak yaptım yaptım. Hop. Çok bak. Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Aşağı attım.
Yanlışlıkla düştüm.
Atla. Yan at. Hadi yan yan.
Ha.
Yan.
Ben yanlışlıkla değdim o yüzden.
Bak şöyle. Böyle yan dön. Öyle değil. Yan. Bak böyle. Yan. Bak tam böyle. Şuraya. Göstereyim mi?
Yaptım yaptım.
Tamam. Geliyorum. Hadi bak. Bak bana. Şöyle. Dur sana geliyorum. Ben geleyim mi? İstiyor mu? Bak şöyle. Böyle tam ucuna gelecek elim böyle. Hop.
Tabii ne bileyim Geçen 4 milyon yolladı, pardon düştü.
Öyle yürüyüp gider.
Üstünden atlamaya çalıştım.
Ya ben yapayım.
Oo bayağı ya.
Oo.
Hadi ben yapayım.
O. Ya dur bir deneyeceğim.
Yapamazsın. Yaparız başka da aşağı.
Şşt, son 2 dakikan kaldı ha ona göre.
Kayıyorum ben 2 dakika.
Kaç saat? Tam 9'da kapatıyorsun. Saat kaç?
21 41.
Tamam 21.05'te bitiyor.
Sonra ne olacak bitince?
Oturacaksın orada 10 saniye.
Aa.
Evet.
Neredesin?
Tamam.
Nerede? Ay yapamadın mı ya? Gel dur göstereyim. Ya.
Yaptım.
Ben tekte yapıyorum ya. <laughs> Öyle şu an yarım saat uğraşıyorum. Ben tekte yapıyorum. Bak ben karagay Ben
Ama tutmuyor ama. Ama şeyi tutmadı. Hile.
Bak ben bunu da yapıyorum. Bunu yapıyorum ben bak. Bunu yapar mısın? Bam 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 bam.
Bir denerim.
Yaptım. Çok bak. Hop. Bunu yapar mısın bak. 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 Bak bak. Ben direndeyken böyle karagay çevirip yap. Yaptım bak.
Fatih hadi gel, annem bağırıyor. Fatih. Annem bağırıyor hadi.
Çete bak. Bakmazsan seni öldürürüm.
Annen çağırıyor.
Fatih. Babam çete bakacağım.
Ona oradan konuşun. Onu ben bir yıkayayım.
Hayır.
Yıkanacaksın.
Hayır. Daha 2 dakika kaldı, annem babam dedi.
Tamam 2 dakika bitti. Yıkanacaksın hadi.
Çekil çekil, daha bir dakika olmadı, bu hemen 2 dakika bitti diyor.
Yürü.
Tamam bitsin oğlum yeter. Kaç saattir oynuyor musun zaten?
Bir dur.
Ne yapıyorsun?
Hadi gir Fatih.
Kapat hadi, ver ona, benim de işim var.
Git.
Ne yapıyorsun?
Bir şey.
Ne yazıyorsunuz? Fatih yazıyor.
Hadi gel buraya yemek yiyeceksin.
Orada niye Fatih yazıyorsun karakterinde?
Sabahtan beri bir şey yemedim.
Ben yaktım Fatih cevap.
Ne yaptı?
Aa piç Fatih oyundan çıktı yine kesin. Yok çıkmamış.
Ya Allah cezanı versin. Hadi. Gel buraya yemeğini ye.
Tamam bitmiş Rüzgar, 18 şarjım bırak.
Bekle.
Allah Allah ya.
Anne ne kadar panik atak bir kadınsın ya.
Kızım ben o yemeyince ben üzülürüm.
Makarna yiyeceğim ben, makarna.
O yemeyince ben Makarna yiyecekmiş Fatma.
Ne makarnası be? Makarnayı nereden bulacağız sana?
Lan yanlış mı?
Sabahtan beri yemedik.
Yapacağım ben
Yapmışmışmıştı.
Adam bir lokma bir şey yiyecek.
Yapmışmışmıştı.
Kançarı.
Ne bir tabak makarna. Rüzgar sen bu kadar makarna yemedin mi oğlum?
Bir daha yiyeceğim.
Bir daha mı yiyeceğiz?
Bay bir daha yiyecekmiş.
Anne makarna var mı?
Var var.
İyi var mı?
Bak.
Tamam hadi.
Kançarı.
Kıymalı yumurta yiyeceksin ha.
Tamam.
Hayır.
Ne oldu, oyundan ara verip çişini yapmaya mı karar verdin?
Evet.